Ay dayanamıyorum.
Ay, ay ne bitmez yokuşmuş bu. Denize mi gidiyoruz, dağa mı belli değil anam. Gel gel aman deniz göründü, gel karıcığım gel gel.
Ay.
Allah şu denizin, şu kumsalın, kampın güzelliğine bak Nalan gel.
Ay, ay benim güzellik görecek halim mi kaldı Mazlum?
Neden anam?
Şu bayırdan inelim, şu kampa girelim Allah aşkına.
Şimdi şahane o gireceği de biraz yüzün gülsün kurban olayım. Bak her şeye rağmen şu tatili senin için yapıyorum, inan olsun.
Baba, zıpkınla balık avlayacağız mı?
Yavrum. Avlayacağız oğlum. Burada balık o kadar bolmuş ki sen zıpkınını tutuyorsun. Balık kendi gelip intihar ediyor. Bir balık bir domates bir defne yaprağı. Bir balık bir domates bir defne yaprağı.
Babacığım, niye kampın içine kadar arabayla girmedik?
Canım. Yasakmış çocuğum, okumadın mı tabelaları anneciğim?
Ayol ne biçim kamp burası?
Nasıl biçim?
Adamı bir karşılamaya bile gelmiyorlar.
Ya nasıl üzüldüm, bando mızıka yok, mavi mavi çalmıyor. Hiç gelmeyelim bir daha buraya. Ayol bizi niye karşılasınlar hatun? Orada resepsiyonda biri vardır, bir hoş geldiniz der.
Babacığım sörfe bak.
Ay ne kadar güzel, rengarenk.
Ne olur ben de sörf yapacağım.
Yapacaksın çocuğum ama dikkatli, rüzgar seni alıp götürmesin.
Ben de zıpkınla kefal avlayacağım.
Avlayacaksın çocuğum ama dikkatli, kefal seni alıp götürmesin.
Ben de sabahtan akşama kadar bir yatacağım bir yüzeceğim, bir yatacağım bir yüzeceğim.
Sen yüzerken biraz açılabilirsin, dalgalar seni alsın götürsün de ben de kurtulayım. <laughs>
Aşk olsun.
Şaka söyledim anam, ben sensiz ne yaparım ceylan karıcığım benim. Hayatımın merkezi. Yumurta bile kıramam da aç bir ilaç ölürüm evlerde. Aman herkes bir gülecek, bir yüzecek, bir eğlenecek, bir dinlenecek. Savulun, Mazlum Bilir ailesi dinlenmeye geliyor.
Cennet vatanımızın şirin köşelerinden birindeki bu güzel tatil kampımızda dilediğiniz gibi bir tatil yapmak elbette hakkınızdır. Bütün bir yıl çalışarak böyle bir tatili hak etmiş olan firmamızın asil ve kahraman kımıldama evlatları. Kamp yöneticiniz olarak hepinizin anasını <laughs> bütün gün kavun karpuz yeniyor, ortalıkta bırakılıyor kabuklar, oluyor sinek. Üstüne üstlük bütün sinekler beni kovalıyor inekler. Dikkat dikkat! Şu andan itibaren kamp hudutları dahilinde kavun karpuz yemek tarafından yasaklanmıştır. Gel be!
Buyurun.
Ne öyle dokuz kollu ahtapot gibi sarılmışsın kıza?
Bu kız benim nişanlım efendim.
Yakında evleneceğiz de.
Evet.
Hiçbir şey fark etmez, isterse karın olsun. Burası bir aile kampı, millet buraya dinlenmeye, eğlenmeye geliyor, böyle labali hareketlerden hoşlanmam. Çek elini. Çek elini. Çek elini!
Affedersiniz ama elimi öyle koyarsam ne çıkar?
Ne çıkacağını sen benden iyi bilirsin. Mayoya bak, zaten çıktı çıkacağı kadar. İçinden hadi bakalım yürü marş marş hadi. Yürü. Bu mayoların normal erkekler için olanlarından al bir tane kıçına. Şu andan itibaren kamp hudutları dahilinde kadın ve erkeklerin ahlaka mugayir bir şekilde dolaşmaları yasaklanmıştır.
Ay, ay ne kadar amma da yürüdük. Aman buradan daha güzel görünüyor bu koy be. Şu yeşilin mavinin güzelliğine bakın yavrularım. Ay burası bir cennet ayol. Vallahi cennet. Aman ton ton burayı görmesin, hemen termik santral yapar.
Gel lan buraya. Ne o elindeki?
Top.
Öyle mi? <laughs> Böyle bir tane geçiririm, 2.80 uzatırım. Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle ha? İt oğlu it. Ben senin baban yaşındayım ulan. Senin yaşın kadar top oynadım ben. Onun top olduğunu bilmiyor muyum ulan? Ukalaya bak, geçmiş karşıma top. <laughs> Burası aile kampı mı, futbolcu kampı mı be? Burada top oynanır mı lan? Deplasmana mı çıkıyorsunuz, tatile mi çıkıyorsunuz? Diye. Millet buraya dinlenmeye, eğlenmeye, spor yapmaya geliyor. Bunlar top oynuyorlar ya. Can ve mal emniyeti bakımından kamp hudutları dahilinde top oynamak yasaklanmıştır. Gel buraya. Sen, gel buraya. Evet. Ne tarafa canım?
Pansiyona ha?
Böyle pornografik bir kıyafetle pansiyonların olduğu tarafa mı gidiyorsunuz beyefendiciğim?
Anlayamadım efendim.
Gözlüklerinizi çıkarın.
Niye?
Gözlüklerinizi çıkarın, hakkınızda şikayet var.
Ne şikayeti müdür bey?
Kampımızın ehli namus aile babaları gözlüklerinin mavi esrarlı camları arkasına saklanarak çaktırmadan karılarımızı kızlarımızı dikizliyor diye hakkınızda şikayet dilekçeleri gönderiyorlar. Çıkarın gözlüklerinizi.
Aa, ne olur çıkarmasam
Çıkarın gözlüklerinizi. Çıkar! Gözlere bak, biri kalk gidelim diyor, öbürü bok yeme otur diyor. Takın gözlüklerinizi. Böyle yarı çıplak, acayip, şahsiyetsiz, karaktersiz, ne idüğü belirsiz bir kılıkta pansiyonların olduğu tarafa gitmeye utanmıyor musunuz beyefendiciğim?
palto pardösü mü giyeyim efendim?
Yok ya. Ağustos sıcağında böyle bir yaz kampında palto pardösü. Dalga geçiyorsunuz herhalde ha?
Tabii.
Efendim?
Hayır. Elbette. Ne münasebet. Evet.
Bir daha o tarafa gittiğinizi görmeyeyim. Unutmayınız, orada aileler var canım.
Affedersiniz ama deniz tarafında da aileler var.
Ne alakası var? Ne ilgisi var? Onlar deniz aileleri, bunlar ev aileleri. Buyurun.
Ben şimdi pansiyonum.
Buyurun.
Ben şimdi pansiyonum.
Buyurun dedim.
Ben şimdi...
Ye ortaya! Yürüyen mantar. Mayoya bak, mayo mayo değil, bahçe parmaklığı. Plajda çadır kurmak yasaktır.